Erkek arkadaşın olsa bile mutlu olmayacaksın. Neden mi? Bir yere gitme, bir yere ulaşmak için bir sevgiliye ihtiyaç olduğunu düşünmeyi bırakın. Sonsuza dek birini bulduğunuzda hayatınızın tüm parçalarının bir araya geleceği varsayımını bırakın. Erkek arkadaşın seni kurtaracak varsayımını bırakın. Bir ilişki dileme hakkınız var. Ruh eşinizi arayabilirsiniz. Ama erkek arkadaş bulmak tüm problemlerinizi çözmeyeceğini anlamalısınız. Yalnızlık durumunu değiştirmen devam eden sorunlarınızı silmez. Biriyle çıkmaya başladığın gün önceki gün olduğu gibi hala bekar olduğunuzda aynı kişi olacaksınız. İlişki etiketiniz dışında bir şey değişmeyecek. İçinde olduğun mutsuzluk durumundan kurtulmak ve kendini mutlu etmek için bir ilişkiye geçmek dikiş ihtiyacı olan bir yaraya bandaj atmak gibidir. Acını kapatabilir, bir süre sizi rahatlatabilir ama yaranızı iyileştirmeyecektir. İlişkiler çok güzel ama kadınların düşündüğü ve beklediği gibi değil. Çünkü sonsuza dek ruh eşini bulmak konusunda hayal kursanız bile sevimli çiftlerin sosyal medyada resim çektiğini görmenize rağmen bir ilişki tüm üzüntülerinize cevap verecek diye bir kural yok. Bir ilişki kendini sevmeni sağlayacak değil. Bir ilişki endişe ya da depresyonunuzu iyileştirmeyecek. Erkek arkadaşınız sevgi dolu ve destekleyici olsa da kendinizi dengeden düştüğünüzü hissettiğinizde tam olarak neye ihtiyacınız varsa kendi içinizde yaşayacağınız için bir huzura varmak için kalbinden daha fazlasını isteyeceksin. Yani sevgilinizden problemlerinizi çözmesini bekleyeceksiniz. Sizi travmanızdan kurtarmasını bekleyeceksiniz. Seni tekrar hissettirmesini başarmasını bekleyeceksiniz. Erkek arkadaşın üzgün olduğunda sizi biraz rahatlatabilir. Daha çok yalnız hissetmemenize neden olabilir. Ancak sizi kurtaramaz. Siz kendinizi kurtarmak zorundasınız. İyileşme yolunda adımlar atmanız gerekiyor. Duygusal sağlığınıza öncelik vermelisiniz. Kafa karıştırıcı mutsuz ilişkilerde, sağlıklı sevgi dolu ilişkilerde olsa bile yaşamlarıyla ve kendileriyle yalnız yaşayan birçok kadın var. Seni iyi anlayan, seni iyi dinleyen bir erkek arkadaşın olması sadece yalnızlık hissini duygusal olarak yok eder. Ama aynı zamanda gerektiğinde senin kusurlarını kabul etmeyi öğrenmek ve sana nazik olmak orada çok önemli. Tabi bu senin için de geçerli. Yani hayatına koyacağın bir erkek arkadaş bulabilirsin ama aynı zamanda kusuruna da kabul etmeyi öğrenmelisin artık. Unutmayın, sizi anlayan birini bulmak her zaman ferahlatıcı ve her şey ters gittiğinde yanında duran birini bulmak tabi her zaman çok güzeldir. Ve her insan bunu ister. Ama unutmayın, seni kurtarmaz. Çünkü kendini kurtarmaktan sen sorumlusun ancak. Videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.